İş dünyasının değerli liderleri, kıymetli misafirlerimiz, günaydın, hoş geldiniz. Biraz önce Aram'ın da ifade ettiği gibi hepimiz çok sayıda ilimizi etkileyen depremler nedeniyle çok üzgünüz. Yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralı vatandaşlarımıza da şifa diliyoruz. Bizler tüm bu hazin tabloya rağmen birlikte olmanın, bir araya gelmenin ve geleceğe dair fikir paylaşımlarının kıymetli sonuçları olacağını düşünüyoruz. Çünkü ancak bu şekilde geleceğe dair stratejiler, çözüm önerileri oluşturabiliriz, fikir alışverişi yapabiliriz. Depremin yaralarını hep birlikte sarmak ve bu zor günleri hep birlikte dayanışma içinde aşmak, ekonominin çarklarını sağlıklı biçimde tekrar çalıştırabilmek ve depremden zarar gören vatandaşlarımıza da sahip çıkmak, yaralarını sarabilmek üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Capital 500 araştırmasının zirvesi ve ödül töreninde de bizlerle birlikte olduğunuz için değerli konuşmacılarımıza ve tüm konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Capital 500 aylarca süren emeklerle ve titiz bir çalışmayla ortaya çıkan bir araştırma. Capital Dergisi'nin Ağustos 2022 sayısında 25.sine yayınladığımız, çeyrek asırdır gerçekleştirdiğimiz, artık gelenekselleşmiş, değerli, çok kapsamlı bir referans araştırma. Bu toplantı ve ödül töreni de iş dünyası ve liderleri buluşturan değerli bir fikir platformu. Öncelikle Capital 500 araştırmasına ciro, kar, ihracat, çalışan sayısı gibi rakamlarını bizlerle paylaşarak şeffaf biçimde çalışmamıza katılan tüm şirketlere ve bu araştırmayı büyük emek ve özveriyle hazırlayan çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yılın 2023 yılının ilk çeyreği içinde gerçekleştirdiğimiz bu etkinliği iş liderlerine yeni yıla ilişkin bir vizyon ve perspektif sunacak bir panelle taçlandırmak istedik. Liderlerin Gelecek Vizyonu adlı panelimize Türkiye ekonomisi için önem taşıyan hazır giyim, lojistik, gıda perakende, elektronik ticaret, kimya sanayi gibi sektörleri temsilen 5 farklı şirketimizin değerli iş liderleri konuşmacı olarak katılacaklar. Son birkaç yılın Türkiye'de sektörleri ve şirketleri özelinde nasıl geçtiğini analiz ederek 2023 ve geleceğe ilişkin öngörülerini, depremin yansımalarını da paylaşacaklar. Tüm konuşmacı CEO'larımıza da paylaşımlarıyla zirvemize kattıkları değer için teşekkürlerimi sunuyorum şimdiden. Sözlerimi tamamlarken bu toplantıyı gerçekleştirmemize destek olan ana sponsorumuz Koç Sistem, Fuzul Holding, Barbaros 48 ve Doğan Dış Ticaret'e de teşekkür ederiz. Şimdi sözü ödül töreninin sunumunu gerçekleştiren Ekonomist Dergisi Haber Müdürü arkadaşım Aram Ekin Duran'a bırakıyorum.